Hepimiz internetin o eski şakasını biliriz. İnternetten RAM indiremezsin ya da belki indirebilir misin? Çünkü bin dokuz yüz doksan beşte bir şirket tüm dünyayı tam da bu vaatle kandırdı ve insanları RAM indirdiğine inandırarak altı yüz binden fazla bir yazılım sattı. bin dokuz yüz doksan beşte çıkan Windows doksan beş geleceğin ta kendisiydi ama tam bir bellek canavarıydı ve fiziksel RAM'ler o dönemde delicesine pahalıydı. Sadece dört megabayt RAM için bugünün parasıyla iki yüz kırk dolardan daha fazlasını gözden çıkarmanız gerekiyordu. Milyonlarca insan yavaş bilgisayarlara mahkum kalmıştı. Derken Synchronoss adında bir şirket seksen dolara sihirli bir çözüm sundu. Tek bir yazılımla belleğinizi ikiye katlamayı vaat ediyorlardı. Hatta kutuların üzerine resmi görünen bir Windows doksan beş logosu yapıştırmışlardı ve C E O'larını da bir dahi olarak lanse ettiler ve insanlar buna kandı. Birkaç ayda altı yüz binden fazla satış yaptılar, borsa çıldırdı ve şirketin hisseleri yüzde yüz binden fazla patladı. Basit bir yazılımla milyonlar kazanıyorlardı. Ama bir Alman teknoloji dergisi durumdan şüphelendi. İşin aslını araştırdıklarında buldukları şey kocaman bir yalandı. Bu yazılım MEMCPY adında tek bir fonksiyondan ibaretti ve hiçbir şey sıkıştırmıyor, sadece veriyi kopyalıyordu. İkiye katlanmış belleğinizi gösteren o süslü grafiklerse tamamen animasyondan ibaret bir göz yanılgısı, bir yalandı. İnsanlar bilgisayarların hızlandığını düşünüyordu ama tamamen bir placebo etkisiydi. Bu dolandırıcılık o kadar büyüdü ki Amerikan hükümeti devreye girmek zorunda kaldı. F T C Synchronoss'u sahte ve yanıltıcı reklamlıkla suçladı. Ürün piyasadan çekildi, müşterilere on dolarlık iade teklif edildi ve yalan üzerine bir imparatorluk kuran o şirket iflas başvurusunda bulundu.